Biz Ekmen Tarım olarak iki bin on yılında kurulduk. Türkiye'de ilk yem bezesi üreten, üreten ve bunun her şeyini bulunan bir firmayız. Biz ülkede yeni projeler peşindeyiz. İlk projemiz kurak alanlarda bir ürün yetiştirmekti. Bu yolu başa, e, yola çıktık. Bu yola baş koyduk. İyi yerlere geldik inşallah. Biz burada e, Tekirdağ ikamet, Tekirdağ ikamet eden, e, şu anda kendi tesisini kuran ve ta, tamamen kendi tarlalarını üreten bir firmayız. E, Ekmen Tarım e, Ar-Ge kuruluşu olması yolunda devam ediyor. İnşallah iyi yerlere gelecek diye düşünüyoruz. Taşkent Yem Bezelyesi, biz bunu e, iki bin sekizden iki bin dokuzdan uğraşıyoruz. Yem bezelyesi Türkiye'de çok iyi bir kaba, kaliteli kaba ot kaynağı. Nasıl kaliteli kaba ot kaynağı? Ekim Kasım ayında ekiyoruz. Ondan sonra bir tavana gübre atıyoruz. yirmi yirmi veya on sekiz kırk altı. Bir daha gübre atmıyoruz. Bunu bir daha Mayıs'ın başında biçiyoruz. Bunu ekerken on kilo bezelye, beş altı kilo buğday veya tritikal uzun boylu ne varsa. Onunla birlikte boyu daha uzun oluyor. Dekara verimi kırk balya ile otuz beş balya, elli altmış balya kadar çıktığı tarlalar var. İster silaj, ister kuru ot yapıyoruz. Bunun avantajı ne? Aldığımız verimin tam yarısı tarla organik madde kalıyor. Atıyorum bir ton kuru ot aldık. beş kilo tarla organik madde kalıyor. O organik madde de ondan sonraki üründe Mayıs başında biçileceği için mısırda, domatesde, ayçiçekte istediğini yetiştirebiliyoruz. Bu çok büyük avantaj çiftlik için ve devlet bunu iki bin ondan beri tanıyor. Bunun tek yıllık yem desteği de var. Silaj olarak elli lira, kuru ot olarak otuz beş lira desteği de var. Devletin tanıdığı bir ürün ve çok güzel bir kaliteli kaba ot kaynağı yem bezelyesi.
Evet, Türkiye'deki zaten problem kaliteli kaba ot yeminin olmaması. Bu da çözüm olacaktır diye düşünüyoruz, öyle midir?
Evet, biz şimdi tamamen onun için düşünüyoruz. Şimdi biliyorsunuz yonca Türkiye'de yetişemiyor. Niye yetişemiyor? Bir, mazot pahalı, iki, su yok. Birçok problem. En büyük yetiştiği yer işte Konya, Aksaray belli bölgede yetişebiliyor. Orada hazır elektrik tesisi olan veya sulaması ucuz olan kişiler yapabiliyor. Bizim buradaki espri şu. Kışın yonca kalitesinde kaliteli kaba ot yetiştirebiliyorsunuz. Tarlanızın boş kaldığı günlerde atıyorum Ekim'de Kasım'da ektiniz. Nisan'ın yirmisinde biçiyorsunuz, Mayıs'ın başında biçiyorsunuz. Tarlanızda normal ürününüzü ekiyorsunuz. Sizin tarlanızda o boş kaldığı dönemde dekara ciddi bir kaliteli kaba ot yetiştiriyor. Artı tarlanızda gübre kalıyor. Düşünün, beni dün Kahramanmaraş'tan bir üreticim arıyor. Diyor ki ben diyor bezelye ekeceğim bu sene. Ne için ekeceğim diyorum. Abi diyorum işte yirmi balya aldın geç biçtin diyorum.
İkinci ürün ektiğim mısırdan dokuz buçuk ton silaj biçtim diyor adam. dokuz buçuk ton silaj, ben böyle bir şey görmedim şimdiye kadar diyor. Çünkü dekara bir iki ton fark etti diyor. İnanılmaz boy, dört tonluk boyu geçti diyor. Çok büyük rakam oldu. Yani baklagillerin bu avantajı var. Belki Taşkent'te bu avantajı var yani.
Hoş geldiniz. Bugün e, tarım fuarımızda birlikteyiz. Biz Hoşseven Isı Yalıtım Sanayi ve Ticaret A Ş elli iki yıllık bir geçmiş olan firmayız. E, ısıtıcı cihazlar üzerine imalatlarımız devam ediyor. Bu e, elli iki yılın tecrübesi, bilgi ve donanımıyla ülkemize ilk kez kazandırdığımız bir ilk olan pelletli ısıtıcı cihazları yapmaktan, sunmaktan ve bunu da paylaşmaktan son derece mutluyuz. Bugün de fuara katılan insanlarımızın ilgisi, alakası bu yaptığımız yatırımın ne derece doğru olduğunu, bir enerjideki geri dönüşümün bu günlerde ve sürekli olacak bir kıymetinin varlığıyla sonuçlanmış bir ürün. Bu ürünümüz katı yakıtlı, özellikle e, odunlarımızın, kerestelerimizin kabukları veya çam ağaçlarımızın ve benzeri ağaçların atıklarından oluşan talaşların sıkıştırılmış hali. Bu sıkıştırılmış olan yapı şu gördüğünüz e, pelet diye tabir ettiğimiz yakıttır. Bu yakıt e, bu cihazımızda tüm donanımlı bir e, artık soba olmaktan çıkan tamamıyla bir katı yakıtlı kombi cihazıdır. Bu katı yakıtlı kombi cihazımız altı kavalık olup, yani bizim anlayacağımız, insanlarımıza rahatlıkla ifade edeceğimiz iki yüz elli metrekarelik bir alanı fevkalade ve günde on lira gibi rakamla, on liralık bir yakıtla fevkalade ısıtır ve çevreye de hiçbir atık vermez. Şu diğer gördüğünüz ürünlerimiz doğalgazlı. Doğalgazla çalışan ürünlerimiz, doğalgazla çalışan ürünlerimizde çıkan atıklar gözle görülmediği için sanki onun bir atığı yokmuş gibi öyle algılıyoruz. Oysa bu pelletli ısıtıcı cihazlarımızdan, bu sıkıştırılmış olan katı yakıtlı peletlerden yanlıştan sonra çıkan, yandıktan sonra çıkan atık doğalgazın atığından çok daha az çevre kirletici bir özelliğe sahip. Dolayısıyla biz çevre dostu diyorsak gerçekten çevre dostu. Enerji dönüşümünden eğer pay alacaksak gerçekten de enerjiyi en iyi, son derece verimli kılmak manasında enerji sarfiyatını son derece küçülten, minimize eden ama maksimum enerjiyi kendi içine bırakan bir özelliğe sahip cihaz. Şimdi bu cihazımızın güvenlik olarak özelliği, Şurada bir e, doldurma haznesi var. Bu doldurma haznesini bugün marketlerde her yerde rahatlıkla bulabileceğimiz Trabzon, Adana, Kastamonu, Bolu gibi, Bursa gibi illerimizde üretim yapılan bu peletler marketlerde ve ilgili satıcılarda satılmakta. Torbalar halinde satılmakta. Yakıtlarımız bu şekilde e, çeşitli firmalarımızın üretmiş olduğu torbalanmış, ambalajlanmış hazır bir şekilde marketlerde biraz evvel ifade ettiğim gibi çeşitli kurum ve kuruluşta satılmakta. Bu ikisi bir araya geldiği zaman peletini alan vatandaşımız haznesine tarif ettiğim gibi şu an doldurabiliyor. Doldurduktan sonra tamamıyla televizyonunu çalıştırır gibi kumandasını eline alıp sadece bir başlatma tuşuna basması yeterli. Daha sonra cihaz beş dakika içinde tüm üzerindeki güvenlik sistemlerini devreye alıyor. Hava basıncı, elevatörün çalışması, ısı ayarı gibi kaç derece ısı ayarlandıysa hı hı. tüm sistemini resetliyor. Resetledikten sonra beş dakika içinde yanmaya başlıyor ve bu şekilde bir hal alıyor. Yanması da fevkalade bir şömine görüntüsünde ve odaya da ısıyı bırakırcasına.
Evet, şömine görüntüsü de var.
Şimdi bizim diğer kat kaloriferi, katı yakıtlarımız var. Bunları dışarıya veya balkona veya bahçesine kuruyor haklı olarak kullanıcı. Bu kez o cihazın kendi üretmiş olduğu enerji dışarıda kalıyor. Oysa bu cihazımızda salonun baş köşesine bir tarafa konuşlandırdığı zaman bunda oluşan ısı da tamamıyla salonun yani evin içinde kalarak verimliliği orada bir eldemiz var diyoruz, elde ediyoruz. Sonra iyi bir yakıt, az bir kirlilik, çok çok az. Yani şundan on kilogram yakıldığı zaman bir avuç dolusu kül ancak çıkıyor. yüz yüz elli gram civarında bir kül çıkıyor. Dolayısıyla yakıtı yüksek verimli, tamamıyla enerji içeride bırakan, kirliliği dışarıya çevre dostu olarak bırakmayan, kadınlarımızın ısrarla bu tür katı yakıtları kullanıldığında o hani böyle külünü atmak, kömürün istifası hiçbir şeyi bırakmayan, sadece bir kül tabağı kadar küçük, onu da bir halı süpürgesiyle almak da kolaydır veyahut da alıp dışarı dökmek de kolaydır. Haftada bir kez temizlemesi de yeterlidir. Böylesine bir cihazı geliştirmekten ve sunmaktan da son derece mutluyuz. Böylesine gençlerimizin gayretleriyle oluşmuş olan bu cihazı da bugün sizlerle paylaşmaktan da son derece onurluyuz.
Mapaş e, A Ş bin dokuz yüz seksen yılında kurulmuş, tarım, bahçe, orman makineleri konusunda deneyimli, e, uzmanlaşmış e, kadrosuyla otuz beş yıldır Türkiye'de hizmet veren bir firma.
Ağırlıklı Euro bölgesinden, yani Avrupa'dan, e, Japonya'dan, Amerika'dan e, ithalat yapan bir firma. Kısmen Çin malları da var ama bizim ağırlığımız daha çok e, daha fazla kaliteli mallara yönelik bir ürün yelpazemiz var. otuz beş yıldır biraz önce söylediğim gibi sektörde hizmet veriyoruz. Türkiye çapında e, yaygın bayi ve e, servis teşkilatımız var. Bu şekilde çiftçilere, e, Türk e, köylüsüne ihtiyacı olan e, makineleri temin ediyoruz. Şimdi firmamızın e, bir kere uzmanlaşmış olduğu e, ürünlerden en önemlileri zeytin hasat makineleri. E, bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri Türkiye'ye önce İspanya'dan, sonra e, İtalya'dan ve Fransa'dan olmak üzere çeşitli firmalardan hem e, sofralık hem de yağlık zeytine uygun zeytin hasat makineleri ithal ediyoruz. Bu, bununla ilgili hatta bir firmamız daha var. Onlarla da zaten e, bir program yaptınız. E, zeytin hasat makinesi önemli ürünlerimizden biri. Çapalama makineleri, e, Grillo ve Pubert. Birisi İtalyan firması, biri Fransız firması. Bunlar da kendi e, branşlarında e, Avrupa'nın önde gelen üreticilerinden. E, Pubert, özellikle Fransız Pubert firması Avrupa'nın en büyük çapalama makinesi üreticisi. Grillo da İtalya'nın en eski çapalama makinesi üreticilerinden. Bunlar kaliteli ürünler. Tabii ki piyasadaki Çin mallarına e, mukayese ettiğimiz zaman fiyat e, seviyeleri biraz daha yukarıda. Fakat kaliteleri ve e, özellikle bakım konusunda hiç sıkıntı yaratmamaları, satış sonrası konusunda sıkıntı yaratmamaları anlamında tercih edilen makineler. Motorlu tırpan bizim önemli bir çeşidimiz. Biz e, Türkiye'de Kawasaki'nin Türkiye distribütörüyüz. E, distribütörü olduğumuz Alpina firması da Kawasaki motoru kullanıyor. Biz de ayrıca Kawasaki motoru Türkiye'de e, başka bir e, şafta akuple ederek bir marka daha üretiyoruz. Böylece Kawasaki ile tırpan sektöründe önemli bir e, konumumuz var. Motorlu testere konusunda da çok ciddi bir dünya üreticisiyle çalışıyoruz. Echo e, dünyanın ilk üç e, kalite anlamında ve miktar anlamında dünyanın en büyük üç üreticisinden biri. Japonya'da üretim yapıyor. Dikey entegrasyonu olan bir firma. Dikey entegrasyondan kastım şu. Firmaya alüminyum giriyor, silindir piston olarak çıkıyor. E, krankını, silindir pistonunu, e, birçok e, parçasını kendi içerisinde üreten, neredeyse yüzde doksanını kendi içerisinde üreten bir firma.
Japon devi sektöründe. Dolayısıyla hani motorlu testere, motorlu tırpan, çapalama makinesi, zeytin hasat makinesi gibi e, ürünlerde, özellikle tarımsal ürünlerde firmamız çok iyi markalarla, markaları temsil ediyor. Bir diğer e, grubumuz da bahçe makineleri grubu. Bahçe makineleri grubunda Global Garden Products firmasının Türkiye distribütörüyüz. Alpina ve Stiga markaları gene Avrupa'nın en büyük bahçe traktörleri ve çim biçim makinesi üreticisinden bahsediyoruz. Üretim e, yerleri Slovakya, e, İtalya ve kısmen Çin. Ama bizim getirdiğimiz ürünler ağırlıklı İtalyan ve Slovakya, yani Avrupa e, bölgesi, Euro bölgesi üretimi. Burada da çok önemli bir, özellikle traktörlerde çok önemli bir pazar payına sahibiz. Çim biçme traktörlerinde yüzde otuz pazar sayı, payına sahibiz Türkiye'de. Genel olarak ürün yelpazesinden bahsetmiş oldum. Çok detaya girmedim. Daha çok detay var ama sizin de çok vaktinizi almayayım.
Peki ben şunu sorayım.
İnsanları da sıkmayalım.
Estağfurullah. Şunu sorayım. Ee, siz ülke ülke dolaşıyorsunuz. Diğer ülkelerdeki çiftçileri de görüyorsunuz.
Evet.
Mekanizasyon çalışıyor. Bizim ülkemizdeki üreticilerimiz mekanizasyonun bu kadar yaygınlaşmasına, ürün gamının genişlemesine rağmen yeterli kadar mekanizasyonla bir üretim gerçekleştirebiliyor mu?
Keşke evet diyebilecek olsaydım ama maalesef gerçekleştiremiyor. Bu birkaç nedenden kaynaklanıyor. Bir tanesi gerçekten farkındalık. Bu farkındalığı yaratmak için, yani mesela biz doksan sekiz yılında e, köy köy dolaşıp demonstrasyon yapmasaydık bir zeytin hasat makinesi e, varlığını insanların e, bilincine yerleştirmezdik. Yeterince yerleştirdik mi? Hayır. Birçok zeytin e, üreticisi var, zeytinyağı üreticisi var ki zeytin hasat makinesi henüz kullanmamış. Çapalama makinesi hakeza öyle. Son yıllarda çok büyük bir e, şey kaydetti, artış kaydetti. Özellikle Çin'in girmesiyle alım gücü azaldı ve insanlar bilinçlendi, bu makinelerin kullanımına başladı. Ben birinci nedeni şey olarak görüyorum. Yeterince e, araştırmamış olmak ve mekanizasyonda neleri kullanabileceği konusunda çiftçimiz yeterince bilgilidir. Ama en önemli nedenlerden bir tanesi alım gücü. Şimdi alım gücü de önemli bir etken. Hani ben biraz önce Çin malları konusunda çok önemli bir ithalatçı olmadığımızı söyledim ama şöyle bir yanı da var Çin mallarının. Ee, şeyi pazarı arttıran bir yanı var. Yani nihai kullanıcıların birçok kısmı e, Avrupa malları ya da Japon malları, Amerikan malları gibi kaliteli malların alım fiyatlarına ulaşamıyorlar. Bu nedenle önce Çin malıyla bir şekilde ihtiyaçlarını gideriyorlar. Sonradan kaliteli ürün aramaya yöneldiklerinde e, bu ürünleri, e, Avrupa malı ürünleri ya da Çok iyi yerli üreticiler de var. Onların ürünlerini tercih etmeye başlıyorlar. Yani mekanizasyonun açılması anlamında bir şekilde düşük fiyat kategorili malların pazara girmesinin de artı yanları da var, eksi yanları da var. Yani eksi yanları da var çünkü çok fazla bir makine mezarlığı haline geliyor. Bu da işin e, özellikle hani bilinçli alım, alışveriş yapılmadığında bu da işin maalesef hani madalyonun ters yüzü. Ama e, iki önemli unsurun e, eğer bir unsuru alım gücü ise bir alım gücü konusunda bir katkıda bulunuyor bu makineler. Onu söyleyebilirim. Bir iyi ve kötünün ayırt edilmesi anlamında bazen kötünün de ortada olması e, iyi bir şey. Keşke tabii bu arada kötü ürünleri maalesef seçmek zorunda kalan e, ve yani parasını boşa atmış olan bazı kullanıcılar da arada kurban oluyor diyebiliriz. Ama her zaman e, yelpazenin her kanadında e, ürünler olması bir şekilde e, kullanıcıların da daha çok bilinçlenmesine zaman içerisinde yol açacaktır. Mekanizasyon da zaman içinde artacaktır. Ülkemizin inşallah e, milli gelir düzeyinde artış olduğu sürece bunlar mutlaka e, köylümüzü, çiftçimizi de etkileyecektir. Ben ürün fiyatlarının bu sene yükseldiğini görüyorum. Ama bu tabii maalesef bir miktarda kurak geçen bir yılın e, negatif etkisi. Evet, ürünü olanlar çok pahalıya sattı. Mesela fındıktaki on dört liralara kadar ulaşmış fiyatları, kayısıda artan fiyatları görüyorsunuz. Olanlar iyi bir e, e, gelir elde ettiler ama olmayanlar için aynı şey söz konusu değil tabii.
Biz Fırtına Tarım Makineleri olarak e, son iki yıldır Türkiye çiftçisine e, çapa makinesi, motorlu çapa makinesi üretim yapan bir firmayız. E, iki yıllık süreç içerisinde sadece çapa makinesi değil, aynı zamanda saf malzemesi olan römorkunu e, ve bunun yanı sıra bu fuarla e, sunuma hazırlamış olduğumuz süt sağım makineleri, yem kırma, yem ezme e, ve yem e, karma makinesi ile çiftçilerimizin e, ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz, beğenisini sunmaya çalışıyoruz. Biz firmamız kurulduğu günden bugüne kadar birinci ilkeyi kalite olarak belirledik. Kalitenin olduğu yerde e, başarı daha hızlı gelir. Bunu dikkate alarak gerek üretmiş olduğumuz çapa makinelerinde, gerek römork ve süt sağım makinelerinde fiyat önemli değil, ekonomik olması önemli değil, kaliteli olsun. Alan e, bu makineleri kullanan çiftçilerimiz bize beddua değil, hayırlı dualar etsin diye ilke edindik ve o günden bugüne kadar kesinlikle kaliteden ödün vermedik. Bunun için ne yaptık? Türkiye'nin yüz yirmi sekiz noktasında bayi oluşturduk. yüz yirmi sekiz noktasında servis ağı oluşturduk. Satış sonrası hizmete gereken önem ve ehemmiyeti verdik ve kesinlikle bu konuda taviz vermeme e, konusunda net kararlıyız ve bunu uyguluyoruz.
Genelde yaşadığımız, üreticilerin yaşamış olduğu problem şu: ürünler alındıktan sonra arıza verirse şayet servis noktasında sıkıntı yaşanabiliyor.
Bu konuda siz çözüm olarak geniş bir servis ağı e, öngörünüz var.
Evet.
Peki bununla ilgili olarak nasıl bir çalışma yaptınız? Bayilerinizin hepsinde kendi servisleri mi var yoksa anlaşmalı servis mi?
E, genel olarak kendi bünyelerinde servis hizmeti veriyorlar. E, kendi bünyesinde servis hizmeti veremeyen arkadaşlarımız bu işte uzman kişilerle bizim aracılığımıza anlaşma yaparak bizim yetkili bayiliğimiz, servisliğimizi e, alıyorlar. Ki bu konuda o kadar ciddiyiz ki biz son kullanıcıya makinemizi alın, deneyin, kullanın, beğenmediniz mi? İade edin. Kendimize güvendiğimiz için iade garantisi verdik biz makinelerimizde. E, çok şükür bugüne kadar da e, böyle bir şeyle karşılaşmadık çünkü hakikaten kaliteye çok önem veriyoruz.